E, merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlere Felixo borsasından nasıl kırk dört liralık bir airdrop kazanılır e, ve her referansçı nasıl e, on yedi T L'lik bir kazanç elde edilir ve hatta daha fazla kazançlar nasıl elde edilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar borsamız adı Felixo'dur. E, kendisi kripto alım satımlarda kullanılan bir borsadır. Çok güvenilidir. E, e, benim şahsen kullandığım borsadır. E, size bunun ayrıcalıklarını falan göstereceğim. Nasıl para kazanılır, nasıl referans kasılır, komisyon oranları nedir hepsini teker teker göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta bu borsamıza açıklama kısmında vereceğim e, linkten üye oluyorsunuz. Buradan e-posta, şifre, e, şifre, referans e, falan e, bunları dolduruyorsunuz. E, doldurduktan sonra arkadaşlar diyelim üye oldunuz. Buradan ben üyeliği tamamlayayım. Hemen size göstereyim. E, hemen Recaptcha'yı da dolduralım. Bir saniye arkadaşlar. Benim çok güzel bir borsa. Şahsen benim çok kullandığım. Özellikle Bitcoin alım satımında insanların en çok tercih ettiklerinden birisi. Türk yapılıdır. Güvenilirdir. Ee, şimdi buradan Felix'e üye oldunuz. Ne yapacağım diyeceksiniz. Arkadaşlar Felix'e giriyorsunuz. Burada ürünler yazanına basıyorsunuz. İlk önce size e, airdrop'tan nasıl para kazanılır onu göstereyim. Yani üye olunca. E, nasıl kırk dört lira kazanılır onu göstereceğim. Airdrop yazana basıyorsunuz arkadaşlar. Airdrop yazana basınca e, size Felixo Coin gösterir. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben kazanmışım. Doküman onaylama yeri var. E, K Y C kimlik doğrulama. Kimlik doğrulama yaptığınız e, takdirde size e, üç yüz Felix Coin hediye edecek. İsterseniz bu Felix'leri e, geleceğe yönelik olarak biriktirin. İleride çünkü değerlenecek bir coin. E, buna eminim. E, yani ileride değerlenecek bir coin, kendi e, blockchain'e, kendi altyapısına sahip bir coin. Nasıl diye e, soracaksınız. Yani e, yollarken e, F I P ağı sayesinde e, yani birilerinden birine transfer ederken çok düşük kesiyor. Bitcoin, e, Ethereum gibi yüksek maliyetlerde kesmiyor. Ve bu çok uygun bir şey benim şahsen gördüğüm şekilde. E, buradan doküman oynamadan üç yüz Felix'i kazanıyorsunuz arkadaşlar. Doküman oynuyorsunuz. Şimdi dediğiniz doküman oynadık, üç yüz Felix coin kazandık. Ne yapacağız? Arkadaşlar üç yüz Felix'i kazandıktan sonra geliyorsun aşağıda. Bu sefer de referansınızın, e, getirdiğiniz referansların yaptığı her dokümanda size yüz elli Felix coin hediye edecek. Ve bu Felix coin birikir ve sınırsız referans da getiriyorsunuz. Sizin referans linkinizden, e, üye olan kişiler, örnek üye oldu, adam kimlik doğrulama yaptı. E, bu kişi hemen size şey yaptı, kazandıracak. yüz elli Felix coin kazanacak. on kişi de bin beş yüz Felix coin. yüz kişi de on bin beş yüz. Yani bu tür Felix coinler kazanması, e, çok büyük oranlarda getiri oluyor. Çünkü Bitexen'de arkadaşlar örnek vermem gerekirse Bitexen'in ilk çıkışından beri referans kasan bir kişi, e, şu an İstanbul'da üç yüz elli bin liralık bir, e, sermaye birikmiş referans kazançlarından. Yani referanslardan bayağı bir kazanç E, yani söz konusu. Arkadaşlar e, peki referansları kastınız. Sadece yüz elli Felix mi kazanacaksınız? Hayır tabii ki de. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar referans bölümünden. Buradan e, getirdiğiniz referanslara kadar referanslara kadar komisyon oranı da mevcuttur. Yani şu an ben beş kişi daha yaparsam yüzde otuz beşlik bir komisyon alacağım. Yani bir kişi eğer e, alsat yaptığında benim referans linkim üzerinde üye olup alsat yaptığından Bitcoin içinde alım satım yaptığında bu kişi bana şey kazandıracak. yüzde otuz beşlik bir komisyon kazanacak. Yani yüz lira yatırımında e, yüzde otuz beşi bana gelecek. Ama e, tabii ki de o yüzde otuz beşlik komisyon kişinin cebinden çıkmıyor. Şirketin cebinden çıkıyor. Yani yüz, yüz lira yerine yüz otuz beş lira ödenmiş oluyor. Yani böyle bir e, yani güzel kazançlar şey yapılıyor. Hatta bakın burada madalyanın sonunda e, iki bin ve üzerinde yüzde altmış bir komisyon. Yani on bin lira yatırsa bunun altı bin lirası size otomatikman sisteme yatırılıyor. E, bu böyle bir kazançlar mümkündür. Peki şimdi diyeceksiniz e, bu borsayı nasıl kullanacağız? Nasıl alım satım yapacağız? Bu da basit arkadaşlar. Aynı e, Paribu gibi böyle çok basit bir sisteme sahip. Buradan ben size hatta uygulamasını göstereyim arkadaşlar. Bakın bende uygulaması var. E, uygulamasını da e, zaten web sitenin içinde üye olduktan sonra uygulamasını göreceksiniz. Bakın buradan Felix'e giriyorum. Bakın buradan Felix'e giriyorum. Buradan Felix'e giriyorum bir saniye. Diyelim para yatırdınız. Şimdi size para yatırmayı da göstereceğim. Ee, şu an yüklenmesini bekliyorum. Şu an yüklenmesini bekliyoruz. Bakalım. Hı. Ee, bunların bak seksen altı lira benim sadece referanslardan getirdiğim. O da değeri e, bir düşüyor bir yükseliyor, bir düşüyor bir yükseliyor. Yani seksen altı lira bakmayın. Bu para e, iki yüz otuz liraydı. Geçen değeri düştü. Yani bozdurmadığım için. Genellikle bozdurmayı da sevmiyorum. Bakın buradan e, T L yatırdığınızda örnek size T L yatırmayı da göstereceğim. E, T L yerinin Türk lirasının karşı olan tüm para birimleri al-, alabiliyorsunuz. Bitcoin, Chiliz, e, Kuroak, e, Kuro, Doge, Ethereum, Link, L T C, M N S, Tron, U S D T, dolar yani, e, Stellar, X L M, X R P. Yani bunları da şey yapabiliyorsunuz. Ve ayrıca e, en güzel yanı da coin kiralayabiliyorsunuz. Nasıl diyeceksiniz? E, coin kiralama şudur. Ben size neyin olduğunu söyleyeyim. Diyelim Bitcoin bulundurdunuz ve bu Bitcoin'ler e, cüzdanınızda boş boşuna durmasını istemiyorsunuz. Buradan coin kiralamaya basıyorsunuz arkadaşlar. Coin kiralamaya basıyorsunuz. Buradan sizin cüzdanınızda bulunan paralar boş boşuna durmasın diye e, buradan e, sistem size para ödüyor. Örneğin bir günlük kiralamaya basıyorsunuz. E, diyorsunuz ki sisteme al bir gün boyunca benim e, sist-, yani benim paramla senin komisyonlarını da kullan. E, bana bir gün sonra kar getir. Sistem de evet diyor. E, siz, yani sistem de evet diyor, hemen sana kar getiriyor.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir güzel bir yanı. Örnek bin liralık yatırım yapan bir insan e, Bitcoin aldı ve kiralamaya verdi. E, bu kişi yaklaşık haftalık e, yüz otuz lira gibi bir kazanç sunabilir. Yani aylıksa dört yüz lira. Yani yüzde otuzluk bir kazanç. üç ayda ana para çıkar. Sadece Bitcoin orada durduğu için böyle bir kazançlar sunuyor size. Yani sırf cüzdanda durduğu için. İstediğiniz zaman da alım çekim yapabilirsiniz. Yani eğer güvenceniz falan yoksa ben size buradan e, göstereyim arkadaşlar. Yani örnek e, hiç çekim yaptım, para yatırmadım. Bakın buradan Stellar yatırdım. Stellar, Ripple. E, buradan Doge bir yerden gelmişti. Stellar genelde kullandım. Buradan da görebiliyorsunuz. Stellar'ları çekip yatırdım. Yani böyle bir basit bir arayüze sahip. Coin kiralayabiliyorsunuz. Yani cüzdanınızda bulunduğu takdirde kazanç da sağlayabiliyorsunuz. Bu coin kiralama denir. Bu sistemde böyle bir şey var. Bir de şimdi diyeceksiniz nasıl para yatırma? Ben bunu da göstereyim size. Arkadaşlar buradan yatıracağınız para birimine giriyorsunuz. Ya örnek borsayı kullanacaksınız ya. Ee, buradan istediğiniz banka veya papara. Buradan kendi adınıza açılan banka hesabında onun I B A N'ını buraya yapıştırıyorsunuz. Alıcı adı Felixo Teknoloji yazan yerde e, hemen şey yapılıyor. Yani para yatırmaya gidiyorsunuz. on beş dakika sonrasında para yatırılıyor size. Ve buradan gösterdiğim piyasa bölümünden size gösterdiğim şeyde oradan alım satım yapabiliyorsunuz. Hatta buradan da göstereyim. Ee, sizin için şey olmasın. Bir saniye, neredeydi bu? Bir saniye arkadaşlar. Ee, şimdi emirlere giriyorduk. Bir saniye bulayım bunu, bir dakika. Heh, borsa. Borsaya giriyorsun arkadaşlar. Buradan da buradan da alım satım yapabilirsiniz. Yani illa örnek Bitcoin'i göstereyim size. Yani örnek olarak. Bakın şuradan aşağıda gördüğünüz şekilde yani buradan Bitcoin almak isteyen e, miktarı girer. Örnek veriyorum. Miktar ne kadar? sıfır nokta sıfır sıfır, bir saniye boşluk verdim. sıfır nokta sıfır sıfır beşlik bir Bitcoin, dörtlük Bitcoin yüz doksan iki bin yüz doksan iki lira mı ne yapıyormuş? yüz doksan iki bin liralık, pardon, yüz doksan iki liralık bir Bitcoin yapıyormuş. Yani böyle bir e, buradan da al Bitcoin, buradan da Bitcoin satabiliyorsunuz. Yani tarayıcı üzerinden de yapabilirsiniz. E, şey üzerinden de yapabilirsiniz. E, benim size önerim ama şimdiden söyleyeyim, hiçbir zaman hiçbir şeyde e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, ama sadece benim sadece kendi analizimden gördüğüm şekilde e, bunu size öneririm. Hem e, Felixo referans kası Felixo kazanabilirsiniz. Üstüne de e, yatırımlarından ilk başta yüzde yirmi beş ile başlayarak o kişinin yaptığı alım satımlardan, e, coin kiralamalarından falan bütün gelirlerinden size referanslardan gelir getirir.